Sevgili koçlar ve yükselen burcu koçlar, bu hafta Kova stelyumunda olan bir yoğunluk söz konusu. Mars da Kova'ya geçtiği için Plüto ile olan kavuşumu güçlü bir enerji ortaya çıkarmakta. Mars da sizin yöneticiniz. Zaten sizler böyle ani öfkelenebilen, ani güdüleriyle hareket eden, çünkü birinci burç olduğunuz için bazen o dürtülerle ilgili sınanabilirsiniz. Her burcun olduğu gölge yanlar gibi sizde de bir sabırsızlık, bir acele ve bir anda parlama etkisi olabilir. Şimdi plütonik bir etki olduğu için bu hafta tartışmalardan uzak durmak, bile bile bir tartışmanın içine çekilmeden kendi alanınızda olmak önemli. Şimdi kariyer alanında çok yoruldunuz. Oğlak'taki bu etki sizi iyice yordu. Ama hem Juno'nun hem Cupido'nun bu kariyer alanınızdaki etkisi, bu Oğlak teması Satürn etkisiyle beraber hayatınızda ciddi çalışmaların karşılığını alacağınız bir dönemi işaret etmekte. Şimdi bu Mars ve Kova'nın bu sizin 11. evinizi etkilediği için bu yorulan kariyer alanında artan sorumluluklarınızla beraber sosyal çevreler, arkadaşlık ilişkileri sizlere iyi gelebilir. Bu dönem biraz dışarıda ve arkadaşlarınızla zaman geçirmek ve bu konularla ilgili gündemler söz konusu olabilir. Şimdi kazançlarınızın da artacağı bir dönemi işaret eden, çünkü bu Boğa, Uranüs ikinci evinizde gelen gelirlerinizin arttığı gibi harcamalarınız da artabilir ve ani değişen, işte şimdi yıl bitiyor, işte hepimize olabiliyor harçlar, vergiler, bir takım beklemediğiniz noktadan harcamalarınız artabilir. Bu dönem mahkemeler ve hak edişleriniz ön plana çıkabilir. Jüpiter retro olduğu için zaten 9. eviniz Yay sizin ve Jüpiter'in de evi, ama yöneticisi retroda olduğu için bu Yengeç burcundaki etki, işte köklerinizle ilgili oluşumlar, aile konuları, anne ile ilgili konular ve ev ve yerleşimle ilgili alanlarınız ön plana çıkabilir. Mahkeme işleriniz, hak ettiğiniz noktalar, şu ana kadar belki beklediğiniz tazminatlar, bunların tamamlanma, artık bu dünya ile ilgili oluşumda bu tamamlanma bir mahkemede varsa tamamlanacak, en azından bir önünüzü göreceğiniz bir tabloya erecek. Hangi konu varsa mahkemeler, tazminatlar, kariyer alanında artık zaten Koç burcuna yerleşecek yarın, bu gece, bu akşam saatlerinde ve yarın burcunuza yerleşecek olacak Neptün. Direkt hayalleriniz için ayaklarınızı sağlam yere bastıracak ve ciddi kararlar almanız noktasında sizlere desteklerini sunacaktır. Arkadaş ortamlarınızdan Koç bir başlatan enerjide olduğu için bu dönem karmadan gelen etkilerle yeni tanışmalar, hayatınıza girecek kişilerle ilgili tanışmalar söz konusu olabilir. Ve Jüpiter retro gerçekten karşınıza satın alabilecek evler, anne, aile, karma, 4. evde çünkü Jüpiter, anneden, karmadan gelen etkilerle o toprak, mahkemeler sonucu yer almayla ilgili konular gündeminize oturabilir. Her oluşun içinde lütfen içte parlayan enerjiniz altında küslükler ya da geçmişe bakmayın. Bu olan her oluşun içinde lütfen fırsatları değerlendirin. Karşınıza çıkacak, gerçekten beraber olacağınız, bekarlar için söylüyorum. Yeni işbirlikleri, yeni iş ortaklıkları, terazideki bu etki bu noktaları da tetikleyebilir. Ve hava burçlarına yaptığı Plüton'un etkisi de size yeni işbirlikleri, yeni iş ortaklıkları getirebilir. Mahkemeler, işte ticari anlaşmalarınız, boşanma olabilir, özel ilişkiler olabilir. Her ne oluyorsa hayatınızda bu karmik olarak bu 2026 bir enerjisinde tamlanma ve yeni başlangıçlara adım atacak sevgili koçlar. Kendinize küsüp olumsuz taraftan bakmayın, tartışmalara çekilmeyin. Lütfen yönünüz kendi yolunuz olsun. Tekliflere açık bir zaman dilimine giriş yapıyorsunuz. Bu Plüton kavanın hava burcu etkisi burcunuzu desteklemekte. Onun için güzel oluşumlara, başlangıçlara adım atacağınız bir zaman dilimi olacak. Güçlenerek ortaya çıkacağınız bu zaman dilimini değerlendirmenizi tavsiye ederim.